Elmalı ve kıymalı mercimek çorbası. Malzemeler: orta boy bir soğan, çok küçük bir şekilde kıyılacak. Bir kaşık salça, bir adet rendelenmiş orta boy elma, 50 gram kereviz yaprağı çok ince kıyılmış. Mercimek ve bulgur yaklaşık 100 gram ve 100 gram kadar kıyma. İsteğe göre baharat, tuz, sarımsak tozu, tuz, karabiber ve pul biber malzemelerimiz bunlar. Bir çorba kaşığı zeytinyağı. Yapılışı: önce bir çorba kaşığı zeytinyağında soğanları öldürüyoruz. Soğanlar hafif kahverengileşmeye başlayınca mercimek, bulgur, kıymayı koyuyoruz ve kavuruyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika bu şekilde kavuruyoruz. Daha sonra kereviz ve elmayı koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz. Sonra salçayı koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Sarımsak sosu, karabiber, tuz ve isteğe bağlı olarak kimyon koyup 5 dakika kadar kavuruyoruz malzemeyi. Daha sonra 1 litre kaynamış suyu ilave ediyoruz. Bu çorba 6 kişilik. Kaynamış suyu ilave edip kısık ateşte 1 saat kadar pişiriyoruz.
Arada sırada karıştırarak 1 saat pişiriyoruz. İstenirse çok az bir şey tereyağı konabilir. Çorbamız 1 saat kaynadı. Şimdi 10-15 dakika dinlendikten sonra servis yapılabilir.